Sayın Milletvekilim, çok saygıdeğer Belediye Başkanımız, çok saygıdeğer AK Parti İlçe Başkanı, çok kıymetli hemşerilerim, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, bugün de sizlerle birlikte, birlikte olmaktan duyduğum memnuniyeti özellikle belirtmek istiyorum. Belediyemizin başlatmış olduğu memleket günleri bizleri birbirimizle buluşturuyor. Bugün günlerden Serhat, bugün günlerden Kars, Ardahan, Iğdır. Bugün Kars'ın kaşarını, Damal'ın bebeğini, Çıldır'ın gölünü ve herkes Malatya kayısısı derken Iğdır'ın leziz kayısısını kendisini görmesek de fotoğrafını göreceğiz inşallah birazdan. Ama mevsimi geldiğinde herkese tavsiye ediyorum. Kayısı yenilecekse Iğdır'ın kayısısı yenilecek, kaşar yenilecekse Kars'ın kaşarı yenilecek. Ben bütün hemşerilerimize teşekkür ediyorum. Evet, bugünler bugünler birbiri, birbirimizi tanımamıza, birbirimizi anlamamıza, birbirimizle kaynaşmamıza vesile oluyor. Bugün Kars, Ardahan, Iğdırlı hemşerilerimiz hasret gideriyorlar. Biz bu illerden olmayanlar da bu kültürü tanıyorlar. Doğal olarak burada sizlerle birlikte olmaktan duyduğum memnuniyeti tekrar belirterek ben bu buluşmanın, bu etkinliğin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Benim gönlüm saz gibidir, tele dokunma dokunma. Benim gönlüm saz gibidir, tele dokunma dokunma. Yandı yürek köz gibidir, küle dokunma dokunma. Yandı yürek köz gibidir, küle dokunma dokunma. Hasretinden, Sazan neydi hasretinden? Hasretinden yele döndüm, yandım yandım küle döndüm. Yaralı bülbüle döndüm, güle dokunma dokunma. Hasretinden yele döndüm, yandım yandım küle döndüm. Yaralı bülbüle döndüm, güle dokunma dokunma.
Herkesin bir acısı var, yüreğinde sancısı var. Her canın bir acısı var, yüreğinde ablacan sancısı. Her yolun bir yolcusu var, her yolun bir yolcusu var. Yola dokunma, dokunma. Hasretinden yele döndüm, yandım yandım küle döndüm. Yaralı bülbüle döndüm, güle dokunma dokunma. Hasretinden yele döndüm, yandım yandım küle döndüm. Yaralı bülbüle döndüm, güle dokunma dokunma. Mürsel Sinan çöz manayı, Mürsel Sinan çöz manayı, her canlının vardır payı. Mürsel Sinan böl dünyayı, böl böl, böl dünyayı, her canlının vardır payı. Ezme küçük karıncayı, file dokunma dokunma. Ezme küçük karıncayı, file dokunma dokunma.
Hasretinden yele döndüm, yandım yandım küle döndüm. Yaralı bülbüle döndüm, güle dokunma dokunma. Hasretinden yele döndüm, yandım yandım küle döndüm. Yaralı bülbüle döndüm, güle dokunma dokunma.
Bağcılar İlçe Başkanımız Rüstem Tüysüz Beyefendi huzurlarınıza istirham ediyoruz. Sayın Başkanım hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Sayın Vekilim, kıymetli belediye başkanım, kıymetli kaymakamım, kıymetli protokolümüz, dernek başkanlarımız, S T K temsilcilerimiz, meclis üyelerimiz, Kars Ardahan Iğdır Derneğimizin gençlik kolları, kadın kolları, kıymetli misafirler, Bağcılar Belediye'mizin düzenlemiş olduğu memleket günlerimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, kıymetli şairimizin, aşığımızın dediği gibi can sağ iken yurt vermeyiz düşmana diyen Kars'ın, Ardahan'ın yiğit evlatları. Vatanın doğusunda, en doğusunda ve en uç noktasında düşmana karşı adeta mıh gibi duran kıymetli memleketimizin aziz, aziz evlatları. Bugün burada Kars'ımızı, Ardahan'ımızı ve Iğdır'ımızı örfüyle, adetiyle, gelenekleriyle, elbette ki damak tadı, lezzetleriyle, kazıyla, kaşarıyla hep birlikte tanıyacağız. Az önce kıymetli kardeşlerimizin sergilediği halk oyunlarıyla birlikte biz Kars'ımızı buraya taşıdık. Bugün burada Kars'ımızı, Ardahan'ımızı, Iğdır'ımızı tanıyacağız. Belki Çıldır Gölümüz yok, belki kayağımız yok ama halkımız burada, yaşayanlarımız burada, vatandaşlarımız burada. Özümsediğimiz memleketin her karışını, her neferini burada hep birlikte hemhal olarak tanımış olacağız. Ben bu etkinliği düzenleyen başta belediye başkanımız olmak üzere özellikle Kars Ardahan Iğdır Dernek Başkanımız ve yönetimlerine katılım sağlayan bütün halkımıza, özellikle kadın kollarımıza, gençlik kollarımıza hasseten teşekkür ediyorum. Kıymetli vekilime buradan bir vesile yakın zamanda geçirmiş olduğu kazadan dolayı tekrar geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Allah onu başımızdan eksik etmesin. Bir daha böyle kazalarla karşılaştırmasın diyor. Hepinizi sağlık, sıhhat, muhabbetle selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın.
Sağ ol. Adamın eli gün oldu mu böyle işte. Tabii bunu kameramanımız Mehmet Büyüktaş için okuyoruz ve Aşağı Cem'de Cambaz Köyü Derneği Başkanımız Erol Soğukbulak için ve tüm üstadlar ve sizler için okuyoruz. Değirman dolanır gel gönlüm yar, mum yanar yan dolanır. Avcı bir maral için gel gönlüm yar, günde yüz lan dolanır. Avcı bir maral için gel gönlüm yar, günde yüz lan dolanır. Ay havar değirmancı değirmancı, sen hancı ben kervancı. Arkamı verem sana verem sana, bu da mı dert benim için. Değirman sar ocağı gel gönlüm yar, mum yanar yar ocağı. Bir akşam gel bir sabah gel gönlüm yar, bir de gün orta çağı. Ay havar değirmancı değirmancı, sen hancı ben kervancı. Arkamı verem sana verem sana, bu da mı dert benim için. Değirmanım değil mi gel gönlüm yar, ezip sen yüreği. Yıksan babam evin gel gönlüm yar, çekirsen direği. Yıksan babam evin gel gönlüm yar, çekirsen direği. Ay havar değirmancı değirmancı, sen hancı ben kervancı. Arkamı verem sana verem sana, bu da mı dert benim için.
Ak kadroların yüz akı Bağcılar Belediye Başkanımız Abdullah Özdemir Beyefendi alkışlarla huzurlarınıza istirham ediyoruz. Sayın Başkanım, teşriflerinizden, emeklerinizden dolayı bir kez daha teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Saygıdeğer milletvekilim, çok kıymetli kaymakamımız, değerli ilçe başkanımız, kıymetli Ardahan, Kars, Iğdır şehrimizin sivil toplum kuruluşlarının başkanları, kıymetli yöneticileri, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, Gençlik Kolları Başkanımız, Kadın Kolları Başkanımız, sevgili genç kardeşlerim, Bağcılar Belediyesi olarak düzenlemiş olduğumuz Memleket Günleri programımıza hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Göreve geldiğimiz ilk günlerde özellikle Bağcılar Belediye'mizin kuruluşundan bu tarafa sivil toplum kuruluşlarıyla olan varlığını ve gücünü devam ettirme gayreti içerisinde olduğumuzu ifade etmiştik. Ve hızlıca var olan potansiyelimizi daha da ilerilere götürmek adına Sivil Toplum Kuruluşları İletişim Merkezimizi oluşturduk. Güzel bir ekiple sivil toplum kuruluşlarımızla bir arada olmayı ve var olan ilişkilerimizi daha da ilerilere götürme gayreti içerisinde olarak kolları sıvadık. Ve bu çalışmalar neticesinde en önemli unsurlardan birisi olan Memleket Günlerinin, İstanbul'da yaşattığımız Memleket Günlerinin bir ayağının da Bağcılar'da olması adına bu çalışmalara başlattık. Ve bu güzel çalışmalarımız bugün memleketimizin doğusundaki adeta kale gibi memleketimizi koruyan, kollayan üç Serhat şehri, Serhatlar şehrinin var olduğu Kars, Ardahan ve Iğdırlı hemşehrilerimizle birlikte düzenliyoruz. Ben öncelikle bu güzel programa ev sahipliği yapmış olmaktan dolayı duyduğumuz onuru ve şerefi özellikle ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum. Ve bu programda bizlerle birlikte bu programı icra eden kıymetli sivil toplum kuruluşu, kuruluşu üyelerimize ve başkanlarımıza da yürekten teşekkür ediyorum. Bu programda bizleri yalnız bırakmayan kıymetli hemşerilerimize de yürekten teşekkür ediyorum.
Dünyaya geldik bir kere, gelin sevip sevilelim. Dünyaya geldik bir kere, gelin sevip sevilelim.
Zaman gitmesin boş yere, gelin sevip sevilelim efendim eyler. Ömür geçmesin boş yere, gelin sevip sevilelim efendim eyler. Sevgisiz insan olamaz, hal hatır gönül bilemez. Sevmeyen huzur bulamaz, gelin sevip sevilelim, insanın aziz bilelim. Eyvallah kardeş. Mevlam sevgi vermiş bize, güneş doğar gönlümüze. Geceler döner gündüze, gelin sevip sevilelim efendim eyle. Sevgisiz insan olamaz, hal hatır gönül bilemez. Sevmeyen insan olamaz, gelin sevip sevilelim, insanın aziz bilelim. Mürsel Sinan'ın sohbeti, sönmesin gönül şefkati. Atalım kini nefreti, gelin sevip sevilelim efendim eyle. Atalım kini nefreti, gelin sevip sevilelim efendim eyle. Sevgisiz insan olamaz, hal hatır gönül bilemez. Sevmeyen huzur bulamaz, gelin sevip sevilelim, insanın aziz bilelim.
Sevgisiz insan olamaz, hal hatır gönül bilemez. Sevmeyen insan olamaz. Gelin sevip sevilelim, insanı aziz bilelim, her canı aziz bilelim. Nasıl abi?
Konuşmalarını yapmak üzere Dernek Başkanımız Eyüp Karagöz Beyefendi huzurlarınıza istirham ediyoruz. Sayın Başkanım hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Sayın İstanbul Milletvekilimiz Şamil Ayrım, Sayın Kaymakamımız Abdullah Uçgun Bey, Sayın Belediye Başkanımız Abdullah Özdemir Başkanımız, S T K Başkanları, İl ve İlçe Federasyon Başkanları, dernek başkanları, siyasi parti ilçe başkanları ve çok değerli hemşerilerimiz. Ardahan Kars Iğdır Kültür ve Derneği olarak Akider ve Bağcılar Belediyesi'nin işbirliğiyle hazırlanan Memleket Günlerine hoş geldiniz. Şair, şairimiz Arif Nihat Asya'nın dediği gibi verilmeyecek şeyler vardır ki şan gibi, şeref gibi, Kars gibi, Ardahan gibi. İşte memleketimizin bu güzide üç şehrinin birbirinden değerli yemeklerini, tarihi geçmişini, kültürünüz, kültürümüzü tanıtacağımız bu etkinlikte yöremize ait birçok değeri siz konuklarımıza sunuyoruz. Doğu'nun üç kardeş şehri olan Kars, Ardahan, Iğdır yöremizin kültürünü sizlerle buluşturmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Etkinlikte emeği geçen başta Belediye Başkanımız Abdullah Özdemir Bey'e, kıymetli meclis üyemiz Ferhat Çiftçi Bey'e, baş danışmanımız ve S T K'lardan sorumlu Muharrem Erdal Bey'e, emeği geçen tüm yönetimime, arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Kaymakamım, Belediye Başkanım, AK Parti İlçe Başkanım, birbirinden kıymetli sivil toplum kuruluşu yöneticilerimiz, AK Parti İlçe Başkan Yardımcılarımız, meclis üyelerimiz, Yeni Türkiye Yüzyılın mimarı, genç kardeşlerim, muhterem misafirlerimiz. Bağcılar'da ilkini gerçekleştirdiğimiz Kars Ardahan Iğdır Tanıtım Günleri'nin açılışına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bir milletin sahip olduğu değerler ne kadar yüce olursa olsun yetişmekte olan nesillere, çocuklarımıza, gençlerimize bu değerlerimizi kazandırmak o derece önemlidir. Dün Aşık Şenlik ne dediyse bugün de bizler aynısını söylüyoruz. Can sağ iken yurt vermeyiz düşmana.
Bir ailenin en büyük teminatı iyi yetiştirmi, iyi yetiştirilmiş bir evlat olduğu gibi bir milletin de en büyük teminatı iyi yetişmiş gençleridir. Bunun için her türlü fedakarlığı, bütün maddi ve manevi gücümüzü kullanmayı en büyük vazife olarak kabul ediyoruz. Bir milleti ayakta tutan unsurlardan biri her türlü harici ve dahili menfi tesirlere ve saldırılara karşı mukavemetini sağlayan manevi değerlerinin gücüdür. Kars, Ardahan, Iğdır'da tarihi boyunca her türlü saldırıya karşı vatanını ve kültürünü kahramanca korumayı başaran aziz ecdatlarımızın torunları olarak dünya milletleri arasında itibarlı ve güçlü bir millet olarak yaşamamızı milli ve manevi değerlerimizin üstünlüğüne borçluyuz. Yine bu değerlerimizin bize kazandırdığı güzellikleri Ardahan, Kars, Iğdır Gençlik Dernekleri olarak aile, komşu, devlet ve Allah'a karşı vazifelerimize bağımlılık gibi görüp üstün hayat telakkilerimizi de yeni nesillere kazandırmak zorunda olduğumuzun da farkındayız. Böyle anlamlı bir organizasyonla Kars, Ardahan ve Iğdır'ı Bağcılar'a taşıma fırsatı verdiği için Bağcılar Belediye Başkanımız Sayın Abdullah Özdemir başta olmak üzere emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Tüm hazırını saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Tabii Kars, Ardahan, Iğdır milli mücadelenin en zorlu sürecinin yaşandığı şehirler. Gerçekten yüz bine yakın şehidimizi vermiş olduğumuz çok büyük bedeller ödenen memleketler. Bu açıdan yüz sekizinci yılında Sarıkamış şehitlerimizi de anmadan geçmek istemiyorum. Aynı şekilde milli mücadeleye damga vurmuş bu şehrimizin yine aynı şekilde bugün de bu heyecanı yaşayarak ve yaşatarak ülkemizin muhafazasında önemli bir görev üstlendiğini de görüyoruz. Yine aynı zamanda Kars, Ardahan ve Iğdır şehirlerimiz hem az önce izledik folkloruyla hem inşallah birazdan ikramlar olacak gastronomisiyle, içeride bir sergimiz olacak. Doğal ve kültürel güzellikleriyle de memleketimizin en güzide, en anlamlı, en güzel şehirlerinden biri. Bağcılarımızda da bizler adeta Türkiye'nin bir mozaiğiyle yaşıyoruz. Ülkemizin her tarafından hemşerilerimizin var olduğu bir ilçede yaşıyoruz. Rumeli ve Balkan coğrafyasından da önemli bir nüfusu barındırıyoruz. Orta Asya'dan da aynı zamanda önemli bir nüfusu barındırıyoruz. İşte bu zenginliğimizi en güzel şekilde, en anlamlı, şey, en anlamlı şekilde yaşatma gayreti içerisindeyiz. Var olan ilişkilerimizi daha da ileri boyutlara taşıma gayreti içerisindeyiz. Ülkemizin bütün değerlerini Bağcılarımızda hem buluşturma hem de sergileme gayreti içerisindeyiz. Sivil toplum kuruluşları da bu güzelliklerin yaşatıldığı, aynı zamanda sonraki nesillere de taşındığı, aynı zamanda diğer hemşehrilerimizin ve memleketlilerin de o kültürle buluşmasının en önemli araçları.
İnşallah bugüne kadar var olan çalışmalarımızla bundan sonraki süreçte de daha ileri boyutlardaki çalışmalarımızla süreci devam ettireceğiz. Özellikle Sivil Toplum Kuruluşları İletişim Merkezimizde derneklerimizin gelişim süreçlerine de önemli katkılarda bulunuyoruz. Önemli eğitim süreçlerini başlattık. Bundan sonraki süreçte özellikle bir hedefimiz daha var. Sivil toplum kuruluşlarının erkek egemen bir kuruluş olmasının ötesinde özellikle hanımefendileri de sürece dahil eden, özellikle de gençleri de sürece dahil eden bir yapıya dönüşmesi adına da önemli bir çabayı Bağcılar Belediyesi olarak gösterdiğimizi vurgulamak istiyorum.